Otelimizin şu anda doluluk oranı %85. Bayram sezonuyla beraber açtık Ramazan arkasına. Otelimiz muhafazakar otel. Yerli turistlerin ve muhafazakarların tercih ettiği iyi bir konsept. Antalya bölgesinde, Kemer'de de, özellikle Kemer bölgesinde de otelimiz tek otel. Otelimizi geçen sene açtık. Geçen sene yine bayramla beraber Temmuz'da açtık. İyi bir doluluk yakaladık. Verdiğimiz servisle, oda kalitemiz ve yemeklerimizle tercih edilen bir otel olduk ikinci senemizde de. Herkes girebiliyor. Yani illa muhafazakar otel olması, burası bir aile, alkolsüz aile oteli. Alkolü tercih etmeyen bütün aileler tercih ediyor. Kapalı muhafazakar olsun, kapalı olmasın, daha rahat bir ortam, içki olmadığı için, alkol olmadığı için daha rahat ediyorlar, daha rahat davranıyorlar. Dolayısıyla da tercih sebebi gün geçtikçe de zaten otel sayısı bu konuda artıyor. Ayrı plajımız yok. Plajımız ortak fakat ancak bayanlar için özel kapalı bir güneşlenebilecekleri rahatça havuzla beraber entegre bir yerimiz var kumsalda. Orada rahatlıkla güneşlenebiliyorlar. Haşemayla denize girebiliyorlar. Herhangi bir rahatsızlık yok. Rahat bir şekilde denize girme imkanları var.
Dini vecibelerini insanlar getirebiliyor mu, yerine getirebiliyor mu?
Getirebiliyorlar. Mescidimiz var. Normal vakit namazlarını mescidimizde imamla beraber kılabiliyorlar. Cuma namazlarını da biz burada otelde kıldırıyoruz. Dolayısıyla herhangi bir şey yok. Odalarında herkesin seccadesi, kıble yazısı, Kur'an-ı Kerim ve gerekli her türlü seccadesine kadar mevcut. Rahat olmaları, daha rahat hareket edebilmeleri, Kendilerini her ortamda rahat hissetmelerinden kaynaklanıyor. Özellikle bayanlarda kapalı olsun, açık olsun, muhafazakar olsun, havuzda daha rahat kendilerini hissedebiliyorlar. Daha rahat güneşleniyorlar, daha rahat havuzdan yararlanabiliyorlar.
Aileyle beraber gelmiştim. Bu sene de çocuklar, eş memlekete gittiler. Biraz yoğun çalışmamız oldu. Kendim geldim. Şimdi haremlik, selamlık deyince bazı arkadaşlarımız, bay bayanlar yanlış anlıyorlar. Şöyle söyleyeyim ben. Gerçekten çok rahat. Yani bayan havuzu ayrı, erkek havuzu ayrı. Bu sefer ne oluyor? Bayan bayan işte görevli arkadaşlarımız, can kurtaranımız, animasyonumuz hep bayan olduğu için biz daha rahat hareket edebiliyoruz.
Aile olarak geldik. Üç aile olarak geldik biz.
Hı hı.
Yengemler, ablamlar, bir de bizim aile. Üç aile olarak geldik.
Evet.
Ya biz kendi tercihimiz olduğu için, kendi hani görüşümüz bu yönde olduğu için genelde biz İslami olduğu için uzun zamandır biz bu tarz otellere geliyoruz.
Evet, İslami olması sizin açınızdan bunu.
Yani her tatilimizi özenle seçiyoruz yani muhafazakar olması için.
Hı hı.
Gayet tabii ki yani inancımıza ters düşen bir hareket yok.
Biliyorsunuz bunu.
Her şey inancımıza uygun.
Hı hı. Hı hı.
Bu da bizde bir hani gönül rahatlığı yaşatıyor. Daha önce pek yoktu bu tarz oteller. Şimdi daha fazla oluşmaya başladı her yerde.
Hı hı.
Yani tercih sebebimiz dediğim gibi inancımıza ters düşmüyor. Her şekilde rahatız. Alkol olmaması, insanların işte daha çok böyle erkek kadın ayrı her şey rahat.
Hı hı.
Kadınlar için de çok rahat oluyor bu şekilde olması.
Hı hı.
Bu yani. Her tarafta mescit var, her tarafta abdest alabileceğimiz yerler var. Biz bir de Ramazan'da geldik. Sahuruna, iftarına kadar her şey var. Tamamen her şey İslami <laughs> usullere uygun yani.
Geldim, ilk defa geliyorum ve otelin yüz ölçümü, genişliği, özellikle bu muhafazakarlık konusundaki baktığım titizlikleri inanın hoşuma gitti. Hatta seneye tekrar gelmeyi bile düşünüyoruz. Biz buraya 4 aile geldik. Otelin aktivitelerinden, işte ne bileyim denizinden, havuzundan, yeşiline, özellikle yemeklerinden ben yemeklerine bayıldık. Yani fiyatı uygun. Bu fiyata böyle bir tatil inanın bizi mutlu etti yani. Gayet rahat ediyoruz. Bugün işte eşlerimizde de olsun, onlar ayrı da olsun. Ayrı ayrı ayarlamışlar. Otel çalışanlarını bu konuda tebrik ediyorum. Hani mescidi var, mescit koymuşlar gayet güzel. Ezan saatlerinde ezan okunuyor. O güzel. Ramazan'da gerçi burada değildik şu an bayram ama Ramazan'da nasıl olduğunu bilmiyorum ama şu andaki ortamı, mescidi, ezan okunması, işte diğer şartları gayet güzel.
Zaten daha yaşlı olduğu için biz de sevmişti. Onları eğitmek gerçekten seviyorum.
Tamam, ben aldım ya. Aldım.
Orada da bayan var. Alırsınız. Büfelerden de şimdi insan dolu, oradan da alabilirsiniz.